Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere orta kalınlıkta ve ihraç fazlası olan bu ipimle kolay ve güzel bir örgü modelinin anlatımını yapmaya çalışacağım. İlmek sayılarımız ise iki ve katlarından oluşmakta. iki, dört, altı diye devam ediyor. Artı bir ilmek ilave ettim. Ben şimdi sizlere on beş ilmek üzerinden anlatacağım arkadaşlar ve lastiksiz olarak anlatacağım. Siz dilediğiniz lastikle başlayabilirsiniz. Bunun için bir diş haroşa öreceğim. Ön yüzünden ve arka yüzünden olmak üzere iki, iki sıra düz örgü öreceğim. Modelimiz çok kolay bir model arkadaşlar. Her türlü örgü modeline de çok yakışan bir model. Şimdi birinci sıra ve ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek düz, bir ilmek ters. Bir ilmek düz, bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bu sıramı böyle tamamlıyorum arkadaşlar. Modelimiz iki sıradan oluşuyor. Arka yüzündeyim. Arka yüzünde de kenar ilmeğimi örmeden alıyorum ve arka yüzünde bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Birinci modelimizi tamamladık ama arkadaşlar modelimiz kendini göstermiyor. Dilerseniz birlikte bir model daha örelim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Arka yüzündeyim. Arka yüzünde de kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Arka yüzünde de bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum.
Modelimiz anlaşılır olmaya başladı arkadaşlar. Ve bir ilmek düz, bir ilmek ters, bir ilmek düz, bir ilmek ters örüyorum. Arka yüzünde de bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Evet, bu şekilde modelimiz devam ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok kolay, çıtı pıtı güzel bir model. Sizler için daha önceden bu modeli örmüştüm arkadaşlar ben. Büyük olarak. Gördüğünüz gibi kolay, çıtı pıtı güzel bir model oldu. Ters düz lastik ördüm. Orta kalınlıkta bir iple ördüm ve üç buçuk numara örgüsü kullandım. Her türlü örgü modeline uyumlu arkadaşlar. Arkası da bu şekilde. Yetişkin örgülerinde, bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Bebek battaniyesi örebilirsiniz. Atkı bere örebilirsiniz. Şal örebilirsiniz. Eğer beni buraya kadar da izlediyseniz kanalıma ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Videolarımı da beğeniyorsanız beğeni yorum yaparak bana destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Bildirim zilini de açarsanız eğer yeni yüklemiş olduğum videolardan haberdar olursunuz. Beğeni yorum yaparak bana desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.